Merhaba gençler, koşullu olasılık testindeyiz şimdi. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi burada bir zar atılıyor. Üst, üst yüze gelen sayının çift geldiği bilindiğine göre. Normalde bir zar attığım zaman toplam gelebilecek durumlarımız altı farklı durum var. Şimdi e, çift geldiğini biliyorsak o zaman ne olduğunu söyleyebiliriz. Aslında teklere eleyebiliriz. Peki buradan asal sayı gelme ihtimali diyor. Toplam aslında düşüncemizde kaç durum mevcut? üç tane durum mevcut. Yani iki, dört, altı. Yani bunlardan asal gelme ihtimali kaç o zaman? bir bölü üç ihtimalle bunlardan biri asal olacak. Ve ikinci sorudayız. iki tane zar atılıyor. Üst yüze gelen sayıların çarpımının çift sayı geldiği bilindiğine göre toplamının tek sayı gelme olasılığı kaçtır diye sormuş. Şimdi çarpımının çift olduğunu biliyorsam o zaman en az içinde bir tane çift sayı barındırması lazım. Yani aslında tüm durumdan tekleri de çıkarabiliriz. Ya da şimdi tüm durumları tek tek yazalım. Çünkü toplamının da tek gelme ihtimalini de yazmış olalım. Yani tek tek, tek çift ve çift tek. Şimdi bu ilki tek gelme ihtimali bir bölü iki ihtimali, yani üç bölü altıdan bir bölü iki ihtimal, bir bölü iki ihtimal, bir bölü iki ihtimal, bir bölü iki ihtimal ve bir bölü iki ihtimalle çift, bir bölü iki ihtimalle tek. Yani istenilen durum hangisi peki? Toplamının tek sayı olmasını istiyoruz. Toplamının tek olması için birinin tek birinin çift olması lazım. Yani o zaman şu ihtimalleri, bunları aynı zamanda üstte de yazıyorum. Yani bir bölü iki, bir bölü dört artı bir bölü dört. Üst tarafta, alt tarafta da üç tane bir bölü dört. üç bölü dört. Buradan ne gelecek? iki bölü üç ihtimal gelmiş olacak. Şimdi üçüncü soruya gelecek olursak, birim karelerle oluşturulmuş yukarıdaki şekilden seçilecek bir dikdörtgenin kırmızı renk ile boyalı kareyi kapsadığı bilindiğine göre bu dikdörtgenin aynı zamanda bir kare olma olasılığı. Burada kırmızıyla kapladığını bildiğimize göre o zaman normalde ne yapıyorduk? Bir yatay bir dikey seçiyorduk. Şimdi yatay kesinlikle bunu seçmiş olacağız. Dikeyde de kesinlikle bunu seçmiş olacağız. Gelelim ikinci seçimlerimize. İkinci seçimlerimizde neler var? Şimdi bir, iki, üç, dört buradan seçenek. Dikeye bakalım. bir, iki, üç, dört, beş de buradan seçenek mevcut. İşte dördün birlisi çarpı beşin birlisi. Bu dikdörtgen sayısı. Peki şimdi bunu kapsayan karelere bakalım. Direkt sayacağım onu. Yani bire bir, bir, iki oldu şu an. üç ve dört tane. Şöyle temizleyerek tekrardan tam gözükmediyse tekrardan söyleyelim. Da şöyle yapalım. bir, iki, üç, üç çarpı üçten ve dört çarpı dört. Toplam dört tane istediğimiz durum mevcut. O zaman buradan ne oldu? dört bölü yirmiden bir bölü beş olasılıkla bu aynı zamanda kare oldu. Ve dördüncü soruya bakacak olursak yukarıda verilen torbalardan rastgele bir top çekiliyor. Çekilen topun mavi olduğu bilindiğine göre ikinci torbadan çekilmiş olma olasılığı kaçtır? Birinci torbadan çekilmiş olma ihtimaline bakalım. Aslında şöyle rastgele top çekiyoruz ya, onu da yazalım hatta. Bunun birinci torba olma ihtimali bir bölü iki. Buradan mavi top gelme ihtimali üç bölü beş. Bu birinci torbadan. Şimdi ikinci torbadan mavi, ikinci torbayı seçme ihtimali bir bölü iki ve buradan mavi gelme ihtimali toplam orada da dört, yedi, tor, yedi top var. yedi, yedi de üç. Bize ne istiyordu? İkinci torbadan gelme ihtimali, yani şu ikincisi bizim istediğimiz ihtim-, durum. Üst tarafta da bir bölü iki çarpı o zaman üç bölü yedi. bir bölü ikiler zaten yazmayacaktım ama en başta da vardı. Hepsinde var olduğu için gitti. Şimdi hesaplarsak üç bölü yedi. Alt tarafta da payda eşitlersek bunu yedi ile bunu beş ile. Şimdi kaç yaptı? yirmi bir buradan, on beş buradan, otuz altı yaptı. otuz altı bölü otuz beş geldi. O zaman üç bölü yedi bölü otuz beş, üç bölü yedi çarpı otuz beş bölü otuz altıyı hesaplayalım. Buradan beş kalacak. Buradan da on iki. O zaman beş bölü on iki ihtimal olmuş olacak. Gelelim beşinci soruya. Bir ailenin üç çocuğundan birinin erkek olduğu bilindiğine göre diğer ikisinin kız olma olasılığı kaçtır? Bir tane erkek var ve diğer ikisinin de kız olmasını istiyoruz. Şimdi gelelim tüm durumu da yazalım hatta. Tüm durum üç tane çocuk varsa normalde iki çarpı iki çarpı ikiden kaç durum mevcuttur? sekiz durum mevcuttur. Ama burada birinin erkek olduğunu bildiğimize göre yani üçünün kız olma durumu yok. O zaman toplam yedi ihtimal mevcut. Bu yedi ihtimale geldiğim zaman yedi ihtimalden birinin erkek, diğer ikisinin kız olduğu kaç durum mevcut? üç tane durum mevcut. Bakın erkek, kız, kız ya da kız, erkek, kız ya da kız, kız, erkek. O zaman üç bölü yedi ihtimalle diğer ikisi kız olmuş olacak. Şimdi altıncı soruya geldik. Birim karelerle oluşturulmuş yukarıdaki şekilde her satırdan birer birim karenin boyandığı bilinmektedir. Her satırdan birer tane boyayacakmışız. Buna göre boyalı birim, birim karelerin her birinin farklı birer sütunda olma olasılığı kaçtır?
Şimdi her satırdan kaç seçenek var? Önce onu yapalım. dört çarpı dört çarpı dörtten dört üzeri dört ihtimal mevcut. Şimdi bizden ne istiyor? Bunların her birinin farklı satırda olmasını istiyor. O zaman ilkinde kaç boyama şeklim olsun? dört olsun. İkincide kaç olacak? Artık burayı boyayamayacağımıza göre üç. Burayı boyadık diyelim. Ancak üçüncü satırda iki seçenek, son satırda da bir seçenek olacak. Yani dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir ihtimal olacak. Bunu hesaplarsak bir dördün bir dördü sadeleştirirsek ya da iki yüz elli altı bölü yirmi dört oluyor. Bunu sadeleştirdiğimiz zaman da üç bölü otuz iki olmuş. Bakalım şu dörtlerden biri gitti. Evet, dördün küpü altmış dört. Evet, üç bölü otuz iki olmuş olacak.